Savcı müsaadenizle adli tıbba alıyoruz maktulü.
Tamamdır.
Arkadaşlar sedyeye.
Görgü tanığı var demiştin. Nerede?
İleride küçük bir dükkan var savcım, oraya al. Yani tabii etkilenmiş kadın. Millet de başını üşüşünce iyice daraltmışlar.
Tamam. Orada konuşalım bakalım.
Göksu bir bakar mısın? Burada bir telefon var.
Nerede savcım?
Hala mı?
Böyle olay yerinde görünce de.
Baksana. Arzu'nun olabilir mi?
Olabilir, neden olmasın?
Yani eğer bu taraftan getirdiyse düşmüş olabilir. Belki de kaçarken düştü.
Hepsi olabilir. Ama yani telefon bir kadına ait. Orası net.
Evet, incelensin bence.
Muhtemelen de maktulün.
O kanlar, o kanlar gözümün önünden hiç gitmiyor evladım. Kim bilir kimin çocuğu, kimin kızı. Yazık anasına babasına Allah sabır versin.
Teyzeciğim sen bir yudum daha iç. Sen birazcık sakinleş bakalım, bir rahatla bak, sakin sakin konuşuyoruz. Ha? Hiç bir yudum daha.
İçim dışım su oldu.
Teyzeciğim sarsılmışsın. Çok da haklısın ama bize yardımcı ol ki kimin yaptığını bulalım. Sesini duydum demişsin.
Çok feryat etti kızcağız, çok. Önceleri şöyle sesler geliyordu ki kimseye söylemeyeceğim beni yeter ki bırak. Bırak beni diye bağırıyordu. Daha sonra ümidini kesmiş olacak ki yavrucak. Beni kurtarın, beni kurtarın diye sesler geliyordu böyle. Önce nereden geldiğini anlayamadım. Baktım garaj tarafına, Sevimgil var bizim. Onların garajından ses geliyor. Vardım oraya bir baktım yere düşmüştü benim gittiğimde. Kanlar saçılmış her tarafa. O boynu kopasıca da hemen beni görünce bıraktı kaçtı. Böyle koşuyordu.
Yani yüzünü gördün mü?
Gördüm.
Tarif edebilir misin boyunu, posunu, yüzünü?
Ederim tabii. Ederim.
Ama emniyete gelsen, bize daha ayrıntılı anlatsan olur mu teyzeciğim? Biz de orada resmini çizelim.
Elimden ne geliyorsa yaparım. Yardımcı olurum evladım. Yeter ki siz onu yakalayın bulun. O imansızın cezasını verin.
Teyzeye eşlik edelim komiser. Gel teyzeciğim.
Teyze son bir soru. Kaçarken gördüm dedin. Ne tarafa doğru kaçtı?
Tam olay yerinin tersine doğru böyle sokağın başına varmadan bir üst sokaktan aradan kayboldu böyle. Koşarak gidiyordu böyle. Bizim orada kasapgiller var. Onların tarafından kaçtı.
Savcım ben o zaman görüntüler için talimat veriyorum izniniz olursa.
Tamamdır.
Hadi teyzem gidelim. Seni bize Allah gönderdi teyzeciğim.
Bir telefon bulduk. Büyük ihtimalle Arzu'nun böyle cicili bicili bir kılıfı vardı.
Yollasaydınız hemen bilişime.
Yolladım savcım.
Burada işimizi bitirdiysek emniyete geçelim.
Biz de son bir kontrol yapıp geçiyoruz savcım.
Tamamdır.
Savcım binanın görüntüleri alınmış. Gerçi otopark girişinin görüntüsü yok ama bina çevresinin görüntüsü elimizde.
Kaçtığı yönün görüntülerine de bakalım, belki bir şey çıkar komiser.
Umarım savcım.
Hadi emniyete.
Ben teyzeye eşlik ediyorum.
İyi gidiyor sanki Fırat'la. Hı?
İyi derken?
İyi işte hani anlaşabiliyormuşsunuz gibi. Böyle bakışlarınla öldürmüyorsun, sözlerinle dövmüyorsun.
Mesai işte, herkes işini yapıyor.
Ne bileyim yani sizi böyle normal işte savcım, komiserim tarzında konuşmalar içerisinde görünce dedim herhalde bayağı iyi gidiyor.
Ne yapayım istiyorsun? Kıskanayım mı? Gebereyim yerlerde sürüneyim, komisere dünyayı dar mı edeyim, onu mu istiyorsun?
Yani birazcık kıskansan fena olmaz hani.
Aa, iyi, bunu bildiğim iyi oldu, not edeyim bir yere.
Ama abartmadan tatlı tatlı azıcık.
Ya bir doz ayarlamasıyla birlikte.
Evet biraz ya birazcık minicik yani anladın mı? Mini minnacık gibi.
Anladım. Şimdi anladım. Bana bak, Fırat'a yaklaşmak yok. Bu mesela, bu fazla oldu.
Fazla oldu. <laughs> Tamam abla peki.
Ne oldu?
Ben çocukları almasını isteyecektim. O da bana pasladı. Sen de sıra değil miydi ya?
O iş biraz karıştı. O çizelgeyi baştan yapalım bence.
Az kancaydı burnu.
Bak bakalım teyzem bu mudur?
Kaşları daha kalındı sanki. Gün yüzü görmeyesicenin. Çenesi böyle ekmek çeneli. Kopar inşallah.
Savcım bir konuşabilir miyiz?
Olur.
Az daha uzat kaşı. Ha.
İyiyim böyle.
Ah tamam. Kısmeti kesilesice. Cehennem ateşinde yanarken altını harlayanın bol olsun değil mi? Tuh şunun sıfatına. Evlat olsa eşekten sokulmaz bu be.
İyi haber ha?
Telefonda bulduğumuz parmak iziyle Beyoğlu'ndaki evin çöpünden aldığımız şişeler vardı ya. İşte o şişelerden birindeki parmak izi eşleşti.
Güzel, yani Tuğçe'ye saldıranlardan biri artık eminiz ki Arzu'yu öldürdü.
Maalesef öyle görünüyor.
Peki parmak izi yok mu yani kayıtlarda?
O yok işte ya.
Ne demek yok ya? Yani bu adam hiç mi parmak izi vermemiş ya da ne bileyim yurt dışına çıkmamış, kimlik çıkarmamış? Yekta arıyor.
Devam. Böyle böyle bulacağız.
Tamam savcım.
Bitti mi?
Doğrudur savcım. Nimet teyzem de onayladı zaten.
Aynısına yakın suratlıydı böyle uğursuz, hayırsız suratlının teki.
Tamam, bütün birimlere dağıtılsın.
Emir anlaşıldı sayın savcım.
Savcı bey oğlum, işim bittiyse evime gidebilir miyim ben?
Tamam teyzeciğim, gidebilirsin. Ama ben seni bıraktıracağım. Sen 2 dakika burada dinlen.
Bir bina görevlisi falan yok muymuş bu apartmanın? Temizle kardeşim şu kamerayı. Böyle elimle gidip silesim var ha şunu. Delireceğim.
Hayırdır komiser?
Savcım, elimizde olay yerini gören tek kamera var. O da bu. İşte görüyorsunuz hali. Oynasana bir şunu. Kuşlar içine etmişler sayın savcım.
Bir toplanalım. Elimizde ne var bakalım. Bir de ifade veren Nimet teyzeyi bir ekip evine bıraksın.
Emir sırasıyla anlaşıldı savcım.